Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni bir seri başlatıyoruz ve ayı dönemi içerisinde projeleri inceleyeceğiz ve bu projelerden hangilerini cüzdanımıza dahil edebiliriz, bunları, e, gözleyeceğiz, listemize ekleyeceğiz ve bugün benim sizlerle paylaşmak istediğim Paribunet, yani Paribu'nun kendi, e, ağ sistemi içerisinde, kendi ekosistemi içerisinde oluşturduğu Paribunet. Şimdi şöyle bir şey var. Paribu'yu listemize almamızın ve ilk videomuza koymamızın sebebi Paribu'nun global, e, hedefinin, e, olması. Yani şu an için Paribu globali hedeflediğini söyledi ve bununla beraber Paribunet'i globalde gör, e, ilerleyen senelerde gördüğümüzde artık olay farklı yerlere gelecek. Şimdi şöyle bir şey var. Paribu bildiğiniz üzere Türkiye'nin en büyük, e, kripto para borsalarından, yerli borsalarından ve Paribunet içerisindeki hacmi Paribu için çok çok başarılı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Paribu'nun globale açılması demek daha fazla kullanıcıya erişimi demek ve Paribunet'in hacminin artması demek. Aynı zamanda Paribunet'i yapacağı ortaklıklarla beraber farklı borsalarda görmemiz Paribunet'in ilerleyen senelerde, e, artışının göz ardı edilememesi demek. Şimdi Paribunet ekosistemine baktığımız zaman tamamen merkeziyetsiz bir şekilde, e, işlem yapabilmemizi sağlıyor ve bununla beraber, e, kendi ekosistemine diğer projeleri de dahil edebiliyor. Yani şimdi şöyle bir şey var. Sadece Paribu yükselmeyecek. Yani sadece Paribu'nun listelemelerinde Paribu değer kazanmayacak. Paribu kendi ekosisteminin içerisine dahil olacak olan projelerden de para kazanacak. İçeriye hacim girecek. Tıpkı AVAX ekosistemi gibi, B N B ekosistemi gibi. Paribu'nun da kendi ekosistemiyle beraber, e, potansiyeli, içerideki hacmi, e, Paribu'nun değeri yükselecek. Ve son olarak, e, kısaca bahsedeceğim çünkü şu anda Paribu için bir grafik şey yapamayız. Ayı dönemindeyiz zaten ama Paribu'ya dediğimiz gibi globale açılması, ayrıca Paribunet'i globalde listelemesi, diğer borsalarda da listelemesi, bununla beraber de zaten tokenomiği bizler için önemli olan kısımda. Tokenomiğine baktığımızda zaten arzı çok iyi. altı yüz milyon adet maksimum arz gayet iyi bir miktar arkadaşlar. Hani, e, bu çeşitlendirildiği için de bizlere şunu gösteriyor. üç sene içerisinde, dört sene içerisinde Paribunet'i çok güzel yerlerde göreceğiz. Şu ana kadar, e, iki bin yirmi üçün son çeyreğine kadar bir, e, Yol haritası paylaşılmış ve burada bizi artık testnetlerin, işlemlerin, işlem ücretlerindeki iyileştirmelerin, e, stakinglerin gelişimi bekliyor. Yani şimdi şöyle bir şey var. Staking'in alışı, açılması bir sıfır. İşlem ücretlerindeki iyileştirme çok çok daha Paribu'yu ileriye götürür. Bununla beraber globaldeki listelemelerle beraber Paribu zaten kendini gösterecektir. Onun için geleceğe ışık tuttuğu için ve, e, çok güçlü bir ekosistemin sahibi olduğu için bizler Paribu'yu incelemeye aldık. E, yakın bir tarihte yavaş yavaş parça parça cüzdanımıza da ekleyeceğiz. Sizler de kendi analizleriniz sonrasında Paribu'yu kendi cüzdanlarınıza dahil edebilirsiniz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ama şimdi şöyle bir şey var. Yine bu bizim tarafımıza kalan bir şey. Ee, sizler kendi, e, yatırım, e, görüşlerinizden sonra, kendi bakış açınızdan sonra yatırım yapın tabii ama bizler için globaldeki listelemeler ve ağdaki bu ağ transferlerinin gerçekleşmesi, ekosistemin büyümesiyle beraber bizim için Paribu'da, e, gördüğümüz ön değer on dolar ve bu da çok ciddi bir değer. Sizler de kendi yatırımlarınızı, e, değerlemelerinizden sonra yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki serilerde Aptos'u göreceğiz, Sui Network'ü göreceğiz ve çeşitli projeleri göreceğiz. Ayı döneminde, e, halen daha direnen projeleri göreceğiz ve bu projeleri detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.